Pa.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Psikopat Bebeğin 2. bölümündeyiz.
Daha fazla bu videoları istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Mendili eline, mendili verdim geline.
Oğlum o değil de ben bu bölümü nasıl geçeceğim lan, çok fantezi olacak ha.
Merhaba bebek posteri.
Arkadaşlar bu bebek mi bizi korkutacak ya?
Şapşik neredesin ya? Gel şuraya kapışalım.
Daireye gir diyor arkadaşlar da.
Oğlum ben girmeyeyim, gideyim evime ya. Ben niye daireye giriyorum ki aga? Korkudan yanlış tarafa gelmişim.
Bebiş burada mısın? Ne yaptın lan etrafa?
Abi burada mısın?
Arkadaşlar yürüme sesi geliyor. Sesi siz alıyorsunuz mu? Konuşamıyorum abi korkudan.
Bak Abuzer şimdi altıma bırakacağım.
Yiyorsa erkek gibi gel. Oğlum Abuzer'den korkan bebek midir lan? Abuzer. Abi. Abuzer ne haber kanki? Arkadaşlar bu Abuzer abi hoş geldiniz abi.
Suratıma niye yüzü kapalı? Oğlum bak var ya arkadaşlar, Abuzer gaza geldi ya.
Tabii efendim.
Kendi böyle fıy fıy uçuyor. Sen hayırdır lan Abuzer? Gel lan buraya tavşan, şunu yakalayalım.
Ay tavşana bak maşallah ne kadar şirin koşuyor ya.
Tavşan geliyorum geliyorum kanki, arkandayım.
Tavşan, tavşan. Nereye gittin tavşan? Tavşan beni nereye götüreceksin tavşan? Ben de oturayım mı? Oo tavşan kanki biz de arkadaşlar baş başa oturduk gidiyoruz. Hadi gidelim buradan tavşan abi. Pikmin'in çılgınlığı, hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı mı? Oy tavşan benim olsun mu arkadaşlar? Şuna baksanıza minnoş minnoş duruyor maşallah. Oğlum ne oluyor lan? Tavşan abi. Tavşan abi bir dakika abi. Ne oldu?
Minnoş ya, ne biçim koşuyor arkadaşlar.
Şuna bakın. Aha şunu al kral. Tavşan nereye gittin kral? Tavşan abi burada mısın? Ha burada mısın? Gel buraya. Ha gel.
Lan tavşanı niye oğlum kilitliyorsun oraya? Abuzer gel anlaşalım kral bak.
Yani bak birbirimize o kadar şey dedik, Abuzer dedik. Sen bana abi bu ne oğlum, tövbe yarabbim. Oğlum Abuzer gözlerine ne oldu senin Abuzer? Bak annenle babana söylerim seni Abuzer. Abuzer.
Oğlum sen ben de bir şey geçiyorsun Abuzer, gel lan buraya.
Nereye gittin oğlum, burada mısın? Abuzer şş, gel lan buraya. Şirin şey.
Abuzer bizde bir şey değişiyor arkadaşlar.
Gel sana piyano çalayım lan Abuzer. Sonunda şeyi buldum arkadaşlar, yuvarlak parça. Şunu takalım aga. Kaydı başlat abi. Tam notaları sanırım buraya yerleştiriyorum. Otur ve çal. Hadi işimizi bitirelim aga.
Arkadaşlar ben küçükken piyano çalardım baksanıza.
Parmaklarımı kullanmadan arkadaşlar çalabilirim.
Tabii efendim.
Ne haber Abuzer? Abuzer abi. Sakin. Çalmıyorum, tamam. Tamam abi. Gizli anahtara bas. Burası neresi lan? Oğlum bu bir yere gidiyor arkadaşlar. Bu kötü bir yere gidiyor gibi hissediyorum ama inşallah kötü bir yer değildir aga.
Abuzer abi burada mısın?
Birer alet al mı? Ne alalım aga? Tabii ki çekiç alacağım arkadaşlar. Çekiçle kafasına bir vururuz aga.
Ulan geliyorum Abuzer, yaktım senin çıranı lan.
Evet arkadaşlar buraya... Bismillah. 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 Tövbe yarabbim, kesin buraya girince bir şey olacak. Elime bir çekici alayım da ne olur ne olmaz. Abuzer burasını fantezi odası olarak mı kullanıyorsun Abuzer? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kendime doğru çekiyor beni. Abi dur. Abi çekme beni. Dur bir dakika. Tamam gidiyorum. Niye yavaş yavaş gidiyoruz lan? Abuzer?
Benim oldu, benim oldu.
Tikmen'in kaydını dinle. Arkadaşlar geri gidip sanırım aga o kaydı çalacağız. Bu getirdiğimiz değil oğlum. Şuydu getirdiğimiz aga. Çal şunu. Neymiş? Ver bakayım anahtarı. Aslanım Abuzer. Ağlama ağlama al. Geri verdim. Oy agacık bugacık. Git tam şuradan Abuzer. Psikopat Abuzer. Anahtar al ve kapıyı aç. Hadi görüşürüz Abuzer. Kendine iyi bak.
O fıtı fıtı karamela sepeti terazi.
Burada mısın tavşancık? Geliyorum tavşan abi. Tavşan abi kurtaracağım seni tavşan abi. Abuzer abi. Abuzer abi gelecek.
Aga altıma bırakacağım şimdi bak Abuzer. Adamın asabını bozma. Yusu karşıma çık lan.
Abuzer yiyorsun karşıma çık lan. Erkek misin lan Abuzer?
Tam erkeksin Abuzer, bekle orada bekle.
Geldim. Ne yapıyorsun? Tövbe yarabbim. Oğlum tavşana ne yapıyorsun?
Abuzer abi saygılar. Oğlum niye o yüzünü bize gösteriyorsun? Ben de göstereyim.
Abi bu lan yeni bir oda açılmış. Oh yeah. Fantezi odası.
Burası neresi kral?
Evet geri kilitlendi. Şimdi bir dakika oğlum, kesin burada bir şey var. Asansörü gücü vermek için arkadaşlar sigorta kutularını araştıracakmışız. O yüzden hızlı hızlı şey yapalım aga. Evet aga, şifreyi açmamız gerekiyor. Şifre kaç acaba?
Aa para. Beleş para benim oldu.
Bir dakika abi, paraya ihtiyacımız yok. Bu ne? Kesin şifre bir yerde yazıyor aga. Şu ne aga?
Ben yapmadım.
Arkadaşlar ben yapmadım. Biri bastı oraya.
Tabii efendim.
Sigorta kutularını kontrol et. Aga bunda güç lazım aga. Buna güç lazım sanırım. Buna lazım mı? Evet buna da lazım aga. Bunların gücünü nereden bulacağız acaba? Sigorta al. Aha tamam, sigorta bulduk aga. Şuraya takabiliyor mu? Yanlış sigorta mı? Şuraya takabiliyor mu? Sigortayı taktık, güzel aga. Aa buraya 43 yazmış. Şifrenin biri 43 olması lazım. Arkadaşlar açtım. Rastgele tıklarken açtım ha. Havalandırma kapağını aç. Açalım. Merhaba.
Kimse var mı?
Aa C2'de var bir tane. Oğlum 2 saattir arıyoruz lan, bir dakika. C2 almamız lazım. Ver kral. Oo beleş sigorta işte bu be. Hemen taktım aga, çalıştır. Ne oluyor lan Abuzer? Abuzer gördün mü?
Çarpılırsın işte böyle, niye oraya eliyorsun? Psikopat Abuzer ya, ne güzel de çalıştır dedik arkadaşlar, bozdu hemen.
Bir daha takalım aga. Hoppa taktım. Ne oldu lan Abuzer? Oğlum Abuzer sen benimle. Abuzer bak senin var ya. Bebeğin sigorta çalmasına engel. Bebek ne haber? Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun? Yürü git lan. Abuzer görüşürüz.
Abuzer abi bak şakasını atmıştım seni aşağıya, sen de hemen alınıyorsun bak.
Oh be, çalıştırdık arkadaşlar. Mükko. Ne lazım? Şimdi bunu çekiyorum. Ve güç geri geldi. Hadi görüşürüz arkadaşlar, ben kaçıyorum.
Umarım şimdi işe yarar. Gülücük mü?
Aga nereden kaçacağım? Buradan mı kaçacağım? Süper.
Abuzer abi, Abuzer abi ben atladım abi, ben atladım bak seni. Şakasına bir aşağı koymadım, sen gittin.
Abuzer abi bak sen bana bir şey yapacaksın gibi geliyor ama bismillah nasıl geçeceğim Abuzer abi? Abuzer abi bak beni tövbe yarabbim, bismillah bismillah bismillah. Bismillah bismillah bismillah. Abuzer abi bak.
Kanım çekildi lan sanki.
Abuzer abi bak gözünü seveyim. Oğlum bu işaretler ne lan, tövbe yarabbim. Kapılar kilitli mi? Abuzer abi, Abuzer abi. Arkadaşlar çok heyecanlı olursanız şarkı söyleyin. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Abuzer'le oyun oyunu.
Abuzer abi, Abuzer abi.
Gelme, gelme. Gelme kral. Bismillah, ne oluyor lan, tövbe yarabbim. O ne oğlum? O gelme kral, gel, sakin ol. Sakin ol reis.
Arkadaşlar bu bebek mi bizi korkutacak ya?
İyi geceler ne kral ya. Bu geceden sonra ben nasıl uyuyayım?
Aynı şey oluyor. O zaman buraya mı kaçacağım? Bir dakika. Zaman kazanmam lazım sanırım arkadaşlar. Zaman kazanmam. Tavşan kaç. Abi.
Tavşan ne yapıyorsun ama olmaz ki tavşan.
Tavşan. Abi geliyor. Abi, abi aç. Abi aç. <laughs> Bir dakika. Kral, kral gel buraya tavşan. Tavşan. Kaçış yok mu? Abi neredesin? Tavşan abi. Tavşan abi. Tavşan abi. Mavi. Mavi. Mavi tak. Mavi tak. Abi geliyor. Abi geliyor. Abi sakin. Abi. Abiler geldi. Abiler geldi. Abiler geldi. De abiler geldi. Abiler geldi. Abiler geldi. Abiler geldi. Allah gelme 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 gelme. Sakin. Sakin ol. Hayatta kal. Hayatta kal. Hayatta kal. Koş abi. Koş abi. Lan geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Sakin ol. Arkamda. Arkamda. Tavşan gel buraya. Tavşan gel buraya. Altıma bırakacağım. Tavşan gel buraya. Oğlum tavşan kaç buraya. Gel buraya tavşan. Tavşan abi gel buraya. Sakin ol. Sakin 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 sakin. Bebiş gelme git lan. Abi adamın asabını. Abi kapat kapat kapat. Çıkış. Beni yalnız bırakma. Burada kal. Sonsuza kadar kal.
Aynen kardeşim, bak şu an kalırım aynen.
Evet arkadaşlar, bir yere gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz.
Bak tavşan oğlum bak topukluyorsun. Ben de arkandan koşuyorum, ne biçim kaçıyorsun ha?
Aynen kardeşim, hiçbir şey olmadı. Şu an sen buradasın değil mi? Buzdolabından biberonu al. Oğlum ev mi değişti lan? Buzdolabı nerede? Abuzer, uslu Abuzer. Biberonu alalım kral. Abuzer geliyorum. İç bakayım şunu aslanım benim be. Demin bana biraz fantezi yapıyordun ama olsun. Bebeği alt değiştirme masasına götür. Lan kesin bir şey olacak. Bak bebek. Abuzer seni altını değiştireceğiz. Adamın asabını boz. Lan bebek bizi. Yoksa sende mi bir şey var? Bak Abuzer yine bana bir fantezi çekmeye çalışıyorsun. Olmaz böyle Abuzer. Gel lan şuraya. Adamım benim be. Arkadaşlar bunlar bana bir film çekiyor ama anlamadım aga. Biberonu al. Bebeği besle. Bebeğin altını değiştireceğiz ama bu sefer seni buraya koyacağım. Burada değiştireceğim altını. Tamam sakin ol sakin ol. Evet değiştirdim. Ne oldu şimdi? Bebeği alt değiştirme masasına götür. Okey kral götürdüm. Bez nerede lan acaba? Aa anahtar. Beleş anahtarım var. Yeni bez alma. Oğlum bezi ben verdim zaten. Dalga mı geçiyorsun kral sen bende ya? Arkadaşlar sanırım başka bir bez lazım. Onu bulmam gerekiyor sanırım. Aga ben müziği kapatınca daha da korkutucu oluyor. Abuzer'in yeni evi merhaba. Buralar kilitli mi aga? Dur bir dakika. Şurası da kilitli. Şurası açık mı? Ne oluyor oğlum? Evin üst katında asansör mü var? Gerçekten mi? Nereye gidiyoruz şimdi biz aga? Ne oluyor? Yapma. Yine başlıyoruz arkadaşlar. Yine fantezi başlıyor kardeşim.
Abuzer abi saygılar.
Yine ben geldim abi. Gözlere bak, tövbe yarabbim. Oğlum bu nasıl gözler lan? Bebeği yatağa götür. Bismillah tövbe yarabbim. Bismillah bismillah bismillah. Abuzer. Abuzer. Cici Abuzer. Bu nasıl bir ev kardeşim ya? Bismillahirrahmanirrahim. Yılan gibi. Oğlum Abuzer senin nasıl bir yatağın var? Abuzer bu nasıl oda? Çık ve kapıyı kapat. Abuzer abi saygılar. İyi uykular abi.
Kanepede TV izle. Aynen bu kafayla nasıl TV izleyeceksek abi ben de bilmiyorum.
Müziği kapat kral.
Lan oğlum ortaya bir havli abi şey koymuşsunuz, müzik koymuşsunuz. Oh böyle takılıyorsunuz. Hayırdır oğlum siz? Burası bizim evimiz lan.
Şaka yaptım abi.
Senin evin. Tamam sakin ol. Ben sadece TV izleyip gideceğim abi. Oğlum bunlar bizde bir şey geçiyor ama bak bebeği yine yatağa götür diyor. Ama çık ve kapı. Aha beleş anahtar. Oğlum bu benim oldu. Hadi görüşürüz. Şurada ne varmış bakacağım arkadaşlar. Merak ediyorum bu odada.
Acaba bakmasak.
Rahatta kanepede TV izle. Aynen kardeşim, burada ne var bakacağım. Allah dur dur. Abi şaka yaptım, şaka yaptım abi. Ben abi TV izlemeye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Bir dakika ama bebeği yeniden uyut diyor. Ya Abuzer abi bana fantezi yapma ama işte ya. Korkuyorum Abuzer abi. Böyle olmuyor Abuzer abi. Gel seni yeniden uyuturum Abuzer abi. Gel uyu şurada. Kapıyı kapattım. Rahatla ve kanepede TV izle. Oğlum bak burada bir şey dönüyor. Buraya bakacağım ben.
Ne döndürüyorsunuz lan burada?
Fantazi odası gibi yapmışsınız her yere. Anahtar nerede lan acaba? Buranın anahtarı aşağıda mıydı? Aa burada. Al abi şunu. Lan.
Lan psikopat kapının anahtarını kırmış ya.
Tam TV izlemeye gidiyorum bak. Oğlum bizde bu bir şey geçiyor arkadaşlar. Bu bizde bir şey geçiyor. Acaba arkadaşlar diğer anahtar buralarda bir yerde mi? Şuralara bakalım da bebek elimizde dursun abi. Yoksa arkadaşlar garip garip. <laughs> Ha, ne oldu lan? Ne oldu kim?
Psikopat bir de eğleniyor ya.
Arkadaşlar sanırım baktım aga diğer eve geri gitmemiz lazım. Buradaki kırık anahtar aga o anahtar değilmiş yani. Bu anahtarı kırmamış. Bu evde kırık arkadaşlar anahtar. Yani önceki Şirin Abuzer'in yanına gideceğiz. Arkadaşlar asansörle diğer eve gideceğiz şimdi aga. Evet arkadaşlar ışınlanma gerçekleştiriyoruz ve diğer Abuzer'in yanına. Abuzer seni çok seviyorum lan Abuzer.
Oğlum diğer Abuzer psikopat ya. Onu söylesene kardeşim falan mı? Tanıyor musun lan? Akrabalarından biri mi?
Oğlum çok psikopat bakıyor ya. Ben seni götüreyim mi yanımda lan? Lan seni götüreyim lan ben yanımda. Nasıl olur lan? Olur mu? Bekle seni yanımda götüreyim. Aa buradan geçebiliyoruz. Abuzer sen buraya otur.
Abuzer düştü arkadaşlar.
Öbür tarafa gitmeye gerek yok abi. Aç kral kapıyı. İşte bu arkadaşlar. Abuzer gel oğlum az yanımda götüreyim lan seni. Abuzer be. Belki kardeşim beni
O fıtı fıtı karamela sepeti.
Gitme mi? Kral git. Tövbe yarabbim bu ne oğlum? Aç kral kapıyı.
Tabii efendim.
Abuzer abi orada mısın?
Arkadaşlar ben gidiyorum. Oğlum niye böyle çıkıyoruz garip garip lan? Kesin bir şey çıkacak abi. Arkadaşlar sanki... Saygılar abi. Geri dönüyordum ben de tam ya. Gitme diyor arkadaşlar, gitme yazıyor ama benim gitmem lazım kral yani. Tövbe yarabbim. Annenle baban nerede bilmiyorum. Bana da biraz fantezi yapacaksın gibi geliyor Abuzer abi. Aa tamam güzel. Güzel değil. Bir dakika. Burada mısın Abuzer abi? Sakin ol. Tövbe yarabbim. Bismillah bismillah bismillah. Abuzer abi saygılar. Tam ben de senin yanına geliyordum ya. Seni çok seviyorum biliyor musun? O yorgun bir çocuk mu? Bebeği yatağa götür.
Kral altımı bırakacağım şimdi, sen beni bebeği yatağa götür deyip duruyorsun.
Oğlum eviniz nerede lan sizin Abuzer? Bakayım bir. Şöyle kapıları kontrol ede. Dur Abuzer orada otur. Aa, şaka yaptım şaka yaptım. Ciddi o bize. Kapılar niye açılmıyor oğlum? Lan oğlum hangi kapı lan? Kesin karşıdaki kapı değil mi aga? Boşu boşuna 2 saattir uğraşıyorum ya. Bu nedir abi? Bu kapı mı? Yo. Aa bu da kilitli, o zaman bu kapı. Burası mı? Yo.
Oğlum sizin ev nerede lan Abuzer?
Doğru söyle. Oğlum bu ne lan? Aynen kardeşim. Oho kesinlikle arkadaşlar gerçek kapı. Abuzer abi burası senin evin mi? Abuzer abi girmeyelim içeri ya. Boş ver Abuzer abi. Uyuyup ne yapacaksın oğlum bu saatte ya?
Gel sen de biraz takılalım abi böyle, oh mis mis. Ne dersin?
Hadi girelim o zaman. Seni ben buradan beşiğe koymasıp daha ne yapsam? Şu deliğe fırlatsam nasıl olur Abuzer abi? Neyse hadi yat şuraya ya. Bir dakika şunu da topla. Bebeği yatağa götürdüm. Şimdi ne olacak? Çıkış. Kaçacağız mı? Şurası mı çıkış? Hadi görüşürüz Abuzer abi. Tövbe yarabbim nasıl bakıyor arkadaşlar. Abuzer abi saygılar, ben gidiyorum. Oğlum bu kapılar da düzgün kapatsanıza. Bu nedir kral ya? O yorgun bir çocuk bebeği yatağa... Oğlum sen bende bir şey mi geçiyorsun? Arkadaşlar yine aynı yeniden abi yaşıyoruz gibi bir şey oldu. Arkadaşlar paradoksa giriyoruz gibi aynı yerden geçip duruyoruz. Bu nedir kral? Gel lan buraya Abuzer. Çarpı mı? Bu ne lan? Deminkinde çarpı var mıydı? Arkadaşlar aklıma mükemmel bir fikir geldi. Abuzer'i beşiğe koymadan önce direkt kapıdan geçireceğim. Bakalım o zaman ne olacak?
Abuzer bir kendini gör de sen kim altı yapıyor o zaman görün arkadaşlar, bekleyin bekleyin.
Evet, Abuzer'i buradan geçireceğim arkadaşlar ve bak Abuzer kendim burada. TV izle, uykun geliyor mu?
Uykumdan daha çok başka bir şeyler geliyor ama neyse.
Bu ne? Abi geldi. İzlemeyeceğim, izlemeyeceğim. Kesin bir şeyler var arkadaşlar. Bir dakika. Alaka bum bum bum. Bu gece osurmadım. Dedemi korkutma. Abi geldiler abi. Abi abi. Uyumayacağım. Uyumayacağım. Abi uyumayacağım da uyumayacağım. İnat değil mi? Uyumayacağım. Uyumayacağım da uyumayacağım. İnat değil mi? Uyumayacağım. Aa, kurtardım paçayı. Burası mı? Allah bismillah bismillah. Altıma yapıyordum az kalsın. Abuzer tövbe yarabbim. Abuzer'in kafası arkadaşlar televizyona dönüşmüş. Abuzer bakmıyorum ki sana. Ha ha bot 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 kolaydı. Bebeği yatağa götür tekrar. O çok yorgun bir çocuk mu?
Hiç yorgun görünmüyor yani. Bana fantezi yapacak gibi görünüyor ama neyse.
Tövbe yarabbim bir de kavruk garip. Abuzer bak adamın asabını bozma. Yiyorsa gel lan Abuzer. Erkek sen gel.
Gelme Abuzer. Erkeksen gelme Abuzer.
Bu kim oğlum, tavşan. Bismillah kapıya bak lan. Kapı bizden uzak. Kapı. Kafam dönüyor lan, ne oluyor oğlum? Hı, kafam böyle kalacak arkadaşlar. Bismillah tövbe yarabbim. Geri geri gitsem ne oluyor? Geri geri gitme mi diyorsun oğlum? Ha kafamız düzeliyor. Neyse arkadaşlar devam edelim. Oo geliyorum. Yakalayacağım seni. Şimdi yere yapışacağım. Kafam yamuk kaldı. Kafama no... Abi ne oluyor abi? Saygılar. Gidemiyor. Gidemiyor. Ne oluyor lan? Aa bismillah. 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 Allah! Ne oluyor lan? Nereye gidiyoruz oğlum? Bu ne lan, bisküvi gibi.
Aa şimdi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bebeği yatağa götür, o çok... Abi yeter lan Abuzer gel lan. Erkek sen seni yatağa götüreyim. Gerçek baba pirolar yatağa gider. Burası neresi lan? Oğlum bana fantezi mi çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl lan? Bir dakika. Tezgah lan bu. Buradan geçsem ne oluyor? Lan beni arkadaşlar aklımda oynamaya çalışıyor şu an. Ama yemezler oğlum. Baba Mugo Pro Mehmet yer mi lan bunları? Yer mi oğlum? Hayırdır lan? Aklımızla oynamaya çalışıyor aklı sıra. Şaka yaptım. Bak anlaşabiliriz. Gel beni bırak kaçayım buradan. Ne dersin? ATM 2 TM MS. Bismillah ne oluyor oğlum? Arkama bir döndüm. Koltuk sandalye var. Bebek neredesin lan? Bismillah şunlara bakma, şunlara bakma. Çok garip duruyorlar. Bismillah bismillah bismillah. Bakma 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 bakma. Abuzer bul. Abuzer'i bul. Abuzer GG. Oğlum bak burada fantezi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Oğlum bir ses geliyor hav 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 diye. O ne lan?
Ne oluyor oğlum?
Aa arkadaşlar hikayenin içine ışınlandık sanırım. Her zaman hikayenin içine ışınlanmak istememişimdir ama neyse.
Bir şeyler anlatıyor. Büyük ihtimal hikayeyi anlatıyor ama.
Ha İngilizce bilmemenin arkadaşlar işte yararlar. Neyse eğer bilseydik daha fazla korkacaktık ama bilmediğimiz için korkmuyoruz arkadaşlar. Ne kadar güzel arkadaşlar.
Abuzer adamın asabını bozma artık, yeter oğlum bak. Erkeksen gelirsin. Erkeksen gelirsin. Tezgah kuruyor arkadaşlar biraz Abuzer ama neyse abi. Kapıyı... Abuzer niye kapıyı kırıyorsun? Kim kırdı lan bu kapıyı? Oğlum bak kapının fiyatları ne kadar olmuş?
Tamam tamam sorun yok, öderiz.
Sıkıntı yok. Abuzer abi sakin ol ya. Abuzer ne oluyor? Abuzer, Abuzer gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Abuzer. Allah Allah. <laughs> Çok mu komik? Ay senin ağzına. Neyse tövbe yarabbim arkadaşlar. Lan oğlum adamın asabını bozma. Hı hı ediyorsun abi, insanı da korkutun. Şimdi ben seni burada beşe atar mıyım? Yok. Oğlum seni gel lan buraya. Korkularına mı yüzleşmek istiyorsun? Al sana uç git lan. Adamın asabını bozuyor. Şaka yaptım Abuzer abi, gel buraya gel. Abuzer abi sana ben hiç öyle yapar mıyım Abuzer abi? Otur.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Gelme, gelme.
Merhaba. Oğlum bak benimle bir şey geçiyor arkadaşlar. Bebeği yatağa götür deyip duruyor. Acaba yatağa götürmememi mi istiyor? Aşağı atsam ne olur? Karanlığın büyüsüne kapılmış mı? Gel buraya kardeş, seni kurtarayım. Ne oluyor lan? Lütfen gitme. Oğlum onu yapmayacaktık lan. Lan onu yapmayacaktık lan. Kurtar şunu. Lütfen gitme. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Kral ben seni yatağına yatırdım, gidiyor. Saygılar abi. Saygılar abi.
Hadi ben gittim arkadaşlar. Oğlum kaç nerede?
Mecbur oraya mı gireceğiz? Sen ciddi misin? Kaçış yeri yok. Aşağı atlasam ne olur lan acaba? Beşiğe ben yatayım mı? Aa lan yol açılmış. O mükemmel. Aga mükemmel. Bir dakika bir dakika. Abi bismillah. O ne lan? O ne oğlum? Ne oluyor lan? Arkadaşlar onu gördünüz mü? Oğlum ne oluyor lan? Burası bir geçit mi? Garip bir sembol. Evet ilginç bir sembolmüş. Şu yanımızda arkadaşlar bebişleri götürelim mi? Lan bismillah tövbe yarabbim. Oğlum bunlar nasıl bunlar kilitli, kesin bu açıktır diyecektim. Bu açık zaten.
Evet, Abuzer'in fantezisine devam ediyoruz arkadaşlar.
Abuzer abi burada mısın? Saygılar abi. Abi burada mısın abi? Allah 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 bismillah. Gel sana sarılayım. Yok kral yok, altıma vur. Abi abi gelme abi. Saygılar abi. Abi saygılar. Ay, abi saygılar. Oğlum kaç. Bismillah bismillah bismillah. Bismillah yapma. Yapma, altıma bırakacağım. Yapma Abuzer abi yapma, sakin ol. Abuzer abi sakin ol Abuzer abi. Abuzer abi sakin ol. Sakin ol Abuzer abi. Abuzer abi sakin ol. Abi Abuzer abi konuşamıyorum abi. Abi altıma bırakacağım abi, yapma abi. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Gel sana sarılayım. Kral sarılma, altıma bırakacağım şimdi.
Donmayı bırakacağım abi.
Dur dur abi. Abi abi gel buraya. Abi gel buraya. Bismillah bismillah bismillah. Nerede oğlum bu kaç? Kaç nerede? Bir dakika. Sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Şuradan geç. Abi geçemiyorum. Abi.
Bırak mesleğim. Abi yapma. Abi altıma bırakacağım. Abi yapma. Abi yapma. Sakin ol. Sakin ol abi. Abi yapma. Abi sakin ol. Kaçış burası mı? Kaçış burası mı? Kaçış kaç kaç. Abi sen beni nereye soktun lan tavşan? Tavşan. <laughs> Bu ne oğlum? Aa, ışıklar açılmış. Geri çıkalım mı? Geri çıksak ne oluyor? Geri çıksak bir şey olur mu? Kilitli. Ha tamam, okey abi. Arkadaşlar artık güvendeyiz sanırım. Yani umarım. Oğlum bak aşağı gidiyor. Hayır hayır. Yine başlıyoruz arkadaşlar. Yine aynı yere geldik abi ya. Lan Abuzer senin ben kafanı. Abi bu ne oğlum?
Lan velet olarak kaçıyor.
Velet olmak istemiyorum. Abuzer abi. Lan tavşan gelmiyor. Oğlum tavşan olduk lan, minnoş tavşan. Abi gelme abi. Abi gelme. Kapıyı aç tavşan. Tavşan kapıyı aç. Geliyor. Geliyor kral. Geliyor. Geliyorum arkadaşlar. Bu ne lan? Lan kaç nerede? Tavşan geliyorum abi. Abi tavşan abi beni bırakma abi. Geliyorum. Geliyorum aga. Sakin. Sakin. Arkamda şu an. Arkama bak. Abi bakma arkama. Arkama bakma. Arkama bakma. Arkana bakma. Arkana bakma. Ne oluyor lan? Lan oğlum sen benimle bir şey mi geçiyorsun? Tavşan abi gel buraya. Geldim abi. Sakin. Sakin. Tavşan abi geldim. Tavşan abiyle kaçıyorum arkadaşlar. Abi geldim. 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 Kaçtım be.
Yes be. Yes oğlum, böyle koyarlar, böyle koyarlar.
Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak.
Abi soğuk terler döktüm arkadaşlar. Bu nasıl bir oyun, gözünü seveyim ya.
Oğlum bak bak ne biçim bitiyor bir daha. Bitişi de korkunç. Üçüncü perdeye geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Arkadaşlar boş verin oğlum ya. Boş verin, devamını istemenize gerek yok arkadaşlar ya.
Hadi bakalım. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.